Bakalım böyle bir şey gerçek mi? Şimdi örnekte de görüldüğü üzere benim üzerimde çok etkili bir yöntem değil. Zira Ash Ketchum görse şahsen beni Squirtle diye Poke topuna almaz. Hele şöyle durursam Rabbim helak eder diye düşünüyorum.
Bak sevgilisinden ayrılmış, arkadaş gibi konuş çocukla.
Tamam ya, anladım. Kanka bırak telefonu da biraz konuşalım ya. Kanka? Bana mı dedin baba? Aynen moruk, sana diyorum. Hatun'dan ayrılmışsın. Aynen peder, canım çok sık. Peder mi ya? Yani seviyorsun, değer veriyorsun. Şu gelen duruma bak abi. Boş ver bu oğlum yani, çok takma kafaya, daha neler gelir gider ya. Ya evde dört duvar üstüme geliyor yani. Şöyle çıkıp kafayı falan dağıtsak kendime gelirim. Aynen ya, çıkalım hadi kafa. Oha lan, o kadar da değil. Anca geldik bir tanem, kusura bakmayın.
Hoş geldiniz bir tanem.
Büşra Ahmet, Ahmet Büşra. Merhaba, memnun oldum.
Memnun oldum Ahmet.
Büşra, Ahmet benim lise 1'den arkadaşım bak. Bir gün hiç unutmam, tamam mı? Neyse 9. sınıftayız. Okuldan çıktık, internet kafeye gittik. Neyse oynuyoruz falan, tak bir çıktı müdür yardımcısı geldi. Yürüyün lan okula falan dedi. Bu salak nereli biliyor musun? Bak bu geri zekalı. <laughs> Hocam dedi oturun da bir el oynayıp öyle gidelim dedi. <laughs> Allah'ım yarabbim. Altımıza sıçtık gülmekten. Altımıza sıçınca müdür yardımcısı okula böyle gelmeyin, eve gidin temizlenin falan dedi.
Ya benim aklıma şimdi geldi, kalkmam lazım da kusura bakmayın, sonra tekrar görüşürüz.
Ondan sonra.
Tamam, hoşçakalın.
Öyle mi? İyi o zaman, bitti. Allah'ım yarabbim. Burak ne oldu oğlum? Ne olacak, ayrıldık işte. Hayda, 3 gün önce Dinçer sevgilisinden ayrıldı. Dün Cemal ayrıldı, bugün de sen ayrıldın. Hayret bir şey. Ne istiyormuş hanımefendi biliyor musun? Kız kıza tatile gideceklermiş. Ulan aynı şeyi ben desem, ben yapayım desem bak burnumdan getirir, demediği lafı bırakmaz. Hiç empati yapmıyor abi, hiç gram düşünmüyor. Bir şey dikkatini çekti mi? Ne? Önce Dinçer ayrıldı, sonra Cemal, sonra sen. Alfabetik gidiyor. O zaman sıradaki... Aykut tesadüftür oğlum, gel abartma. Hayır ayrılmayacağım. Hayır. Oh ayrılmadık. Hiçbir şey duymadım.
İlan.
Bir an ayrılacağız diye çok korktum.
Bornova balık halinde bugün levreğin kilosu 10 liradan baş... Bir saniye, bir saniye hanımefendi.
Aykut, ilişkimiz bitti, ayrılıyorum senden, tamam mı, haberin olsun.
Kız kafaya koymuş abi, baksana belediye anonsuyla ayrıldı. Anne sen söylesen bir şey demez. Yok vallahi ben söyleyemem babana. Ya sen söylersen kesin izin verir babam, hadi ne olur canım annem.
Öf iyi tamam, bekle burada, ben babana sorup geleyim.
Yaşa be annelerin en güzeli, hadi.
Hadi anne al şu izni hadi ya. Abi babam bu koliyi sana gönderdi. Allah Allah, ne var ki bunun içinde ya? Biz ne diyoruz, adam koli gönderiyor, Allah Allah. Anne! Şşş, bağırma, İzin vermiyor oğlum baba, vallahi bak. Bak bu çocuk kesin sigara falan kullanıyor.
Bence de kesin içiyor bey. Sen şöyle sağlam bir kız buna.
Öyle bağırarak döverek halledilmez bu iş. Sen çağır, düzgünce anlatırım ben.
İyi. Aykut gel, bir baban çağırıyor.
Efendim anne, ne oldu? Merhaba, ben sigara. İnsanların parasını harcar ve akciğer kanseri yaparım. En sevdiğim arkadaşım alkoldür.
Merhaba, ben alkol. Kötülüklerin anasıyım. İnsanları sarhoş edip kaza yaptırırım.
Ya ne kötülüklerin anası, sen benim annemsin baba. Sigara falan içmiyorum, yapmayın şöyle şeyler ya. Merhaba, ben yalancılık. Kandırmakta birinciyim. En çok anne babaya söylenirim. İnsanların hayalleriyle oynayıp... Tuvalet var mı? Bir takip edin beni. Boşaltım ihtiyacınızı burada karşılıyoruz. İşinizi görür değil mi? Buraya hiç isim koymak aklımıza gelmedi. Tuvalet deyince bir düşündüm. Böyle bir şeyse siz bir oturun yapın. Ta ıkının evet. Aa sıçtı ha. Ha bura tuvalet miymiş? Biz ne? Merhaba. Merhaba. Hanımlar hoş geldiniz. Aa gerçekten biliyor. Ya, yeni geldiniz ya ondan dedim yani. Sizin falınıza mı bakılacak?
Aa nereden bildiniz?
Aa nereden biliyor? Arkadaşta fincan yok, sizde var, o yüzden dedim ya. Verin. Ha, buyurun. Aa, ben şu an gerçekten şok oldum yani. Demek kahve içtiniz ha?
Aa vallahi bildi.
Sen terk edildin değil mi?
Aa bu nasıl bir... Orada mı gördün bunu?
Yok burada görmedim. Senin salaklığından belli. Ne bu ya? 30 lira verdin 200 liralık ooo her şeye o diyorsun ya.
İnanmıyorum, her şeyi biliyor.
Oo halbuki aa bak telve yok. Telveyi içmiş. Acı acına mı geldin falcıya?
İnanmıyorum, yemek yemediğimizi falan biliyor.
Hanım sen bu bilgisayarın şifresini biliyor musun? Ben açamıyorum bunu.
Yok ben bilmiyorum şifreyi. Aykut'u çağır açsın.
Hayır bugün o odadan çıkmayacak o.
Git sor madem, ben ne bilirim şifresini, ben yemek yapacağım.
<coughs> Sanırım birinin bana işi düşmüş. Doğru mu baba? Bu bilgisayarın şifresi ne? Beni odaya kilitleyen adama neden yardımcı olayım ki? İt herif, arabayı vurmasaydın. Kazaydı baba, istemeden oldu. Ama bunu zaten sen biliyorsun. Bu ailedeki herkes sanki sana maddi zarar vermeye çalışıyormuş gibi geliyor. Bunun da yanlış olduğunu biliyorsun ama kabul etmiyorsun. Sen şifreyi söylüyor musun söylemiyor musun? Parasını sen verdin. Bilgisayar da senin. O halde şifreyi kendin bul. Ulan sana minnet edeceğime gidip bilgisayarcıya yaptırırım. Baba, baba tamam söyleyeyim de çıkart artık. Vallahi sıkıldım ya. Evet abi buyur. Cırt bu. Başka ne var? Abi istersen sen şu koyunun tadına da bir bak. Tam yağlı.
Sevmedim. Başka var mı? Abi bir de böyle bir şey var. Ezine diyorlar adına. Yeni gelmiş. Bak bu iyiymiş ha. Sen bize bundan 250 gram ver. Tamamdır. Abi 300 gram geldi. Sorun olur mu? Olur, sorun yok. Buyur abi şöyle. Eyvallah. Oğlum parayı ver. Buyur abi, param burada. Ödemeyi kasaya yapıyoruz abicim. Bu sene matematiğin bok gibi gelince sana bir tane özel hoca tuttum.
Özel hoca mı?
Evet, seneye sınavım var. Haftada 2 gün gelip sana matematik anlatacak. 22 10'a. Şekli çizdin mi Aykut?
Çizdim hocam.
Güzel. Bir de kosinüsü almamız lazım. Çünkü kosinüsü almazsak kosinüs küser.
Alalım hocam.
Sonra da bölme işlemi yapacağız.
Nasıl?
Çok basit. Ters çevirip çarpacaksın. Çarpacaksın. Şekli çizdim hocam. Az yaklaştır oğlum, göremiyorum ya. Buyurun. Ha tamam. Şimdi ona bir tane yukarı dikme indirsen. Dikme. Tamam indireyim hocam. Ha, gerisi basit zaten. Formülü uygularsın. Ben balkonda bir sigara içip geleyim.
İlişkide en önemli şey güvendir.
Güvender? Soru bankası değil mi o?
Hayır, güvendir.
Ha güvendir. Yok ya.
Sence ne?
Bence de ama güvendir o.
Hayır salak, güvendir.
<laughs> Tamam öyle olsun. Allah'ım ya Rabbim ya baba bak iyice yavaşladı bu telefon. Değiştirelim artık ya. Sen laftan anlamayacaksın değil mi? Bak yavrum. Bu zamana kadar sana aldığım yeni telefonlarla küçük bir cep shop açıp zenginliğin hayalini kurabilirdin. Ama sen hala utanmadan gelmiş yeni telefon istiyorsun. Bunu bize neden yaşatıyorsun? Sana yeni telefon alınmayacak. Bunu artık anla. Alınmayacak.
Yeni telefon yok sana. Bunu anla.
Annen haklı. Bu evde senden başka yaşayanlar da var. Bu kadar bencil olma. Mesela kardeşin. Sürekli senin eskilerini kullanmaktan bıktı. Artık sıra onda.
Sıra onda, sıra onda, sıra onda, sıra onda, sıra onda.
Oh yeah. Aynı be Faruk, ne yapalım? Aykut sen ne yapıyorsun? Aykut? Aykut abiye ne oldu? Efendim? Eskiden diyorum abi diyordun, ona ne oldu? Abi 18 olduk artık. Bak şimdi sen benim gözümden yere acil bir iniş yaptın. Şimdi sen 16 yaşındayken biz kaçtık? 23. Şimdi sen 18 oldun. Biz kaçız? 25. Arada bir değişim görebiliyor musun? Göremiyorum abi. Ama ne hikmetse ben çok görüyorum. Doğru Aykut abi. Sen nasılsın? İyi be kardeşim, sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Evet teyze, burası çok sıcak yani. Almanya hiç bu kadar sıcak değil. Bir de artı burada nem çok fazla yani.
Gamze biraz daha baklava yersen getireyim. Teşekkürler Aykut, yemeyeceğim daha fazla, sağ ol. Teyze anca park edecek yer bulabildim arabayı, öpeyim elini.
Sağ ol yavrum, geç otur bak şöyle. Aykut bak, Gamze'nin nişanlısı.
Kardeşim bayram mübarek olsun. Rahatsız mı arkadaş? Oğlum hoş geldin desene. Aykut iyi misin? Aykut! Aykut! <laughs> Allah mesut etsin Gamze bacı. Bugün günlerden ne hayatım? Pazartesi. Ne pazartesi? Haftanın birinci günü. 5. yıl dönümümüzü de unuttun hayatım, bravo sana. Kusura bakma bir tanem. Doktora gittim de bugün ben de hastalığımı öğrenince hala onun şokundayım. Ne hastalığı? Memento diye bir hastalık. 7 milyarda bir görülüyor. 15 saniyede bir her şeyi unutuyorsun. Bu yılki bahanem bu yani. Ne bahanesi? Unutmana sebep olan hastalık. Ne hastalığı? Kusura bakmayın ben sizi tanıyamadım ama umarım rahatsız etmemişimdir. Ne zamandır buradayım böyle kendi evim gibi oturdum, kusura bakmayın gerçekten.
Ciddi galiba.
Ben sana su getireyim bir tane. Sağ olun, zahmet olmasın size. <laughs> Baba şu videoyu izlesin Allah aşkına, çok komik, sabahtan beri. Ver bakayım.
Bu tabaklar konur mu misafir oğlum?
Başka tabak mı var anne? Ha doğru. Anne bir de sen baksana. Ver bakayım. Var anne. E bitti bu. E bu kadar çünkü. E çok kısa. Ya anlamadım demiyorsunuz da. Şş bak bak. Temel Alman İngiliz bir gün uçaktalar Fransa'ya gidiyorlar. Ya baba yıllardır Temel vize alıp yurt dışına çıkıyor ve buna gülüyorsun ya. Ya bir dinle lan. Neyse Alman uçakta osuruyor. <laughs>
Kitapsızlar, imansızlar, içim yanar.